Merhaba dostlar, yepyeni bir Freeman Guerrilla Warfare bölümüyle karşınızdayım. Ben Ayberk, yedinci bölümde sizlerle birlikteyiz uzun zaman sonra. Neden uzun zaman sonra? Bildiğiniz gibi İzmir'e dönmek zorunda kaldığım için bir süre stok videolardan sizlerle birlikte olmuştum. Şimdi yılbaşı için Ankara'ya döndüğüm zaman gene bir stok e, video furyasına kapılıp sizler için bolca video stokladım ki, ki, ki sevgili dostlar, Bannerlord maceramız da sonlandı. Bu ay içerisinde ikişer üçer günlük arayla gelecek bölümlerle sonlanacak maceramız. Son üç dört bölüm biraz sıkıntılıydı. Ee, bazı sorunlar, teknik birçok sorun yaşadım. Oyun defalarca çöktü vesaire, fakat en son iki bölüm kusursuz bir şekilde ilerledi ve son bölümde de çok tatlı bir finalle sizlere veda ettik. İlerleyen günlerde o bölümleri de, Bannerlord bölümleri de kaçırmamanızı şiddetle tavsiye ediyorum dedikten sonra. Şimdi en son biz yeni bir squad kurmuştuk, hatırlarsınız. Şimdi hemen onlara bir bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi yeni squadlarımız e, vardı. Bir tane şöyle bir ölüm ekibi vardı. Genelde kadınlardan oluşan böyle bir Amazon ekibi gibi. Hepsi bayağı klimalı silahlarla donatılmış sağlam zırhlı ablalardı. Ablalarla gene devam edeceğiz. Burada bir tane Barzo eleman var. Bu Barzo eleman da burada kalmaya devam edecek. Şimdilik bu şekilde devam edeceğiz. Bu arada hemen küçük hatırlatmalarımızı yapalım. Şurada bir çarşı karışıklığı var. Oraya gidiyorum. Eğer videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi ve her videomdan anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup tüm bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın sevgili dostlar. Dedikten sonra şu ablalara hemen bir yardım edelim. Ablalar zaten sayı bakımından bir kişi üstünmüş ki çok da güçlüler zaten ama biz de onlara şöyle hemen bir destek olalım. Güzel, tamam. Bu arada Freeman Guerrilla Warfare oynamayı da gerçekten özlemişim. Şöyle hemen deploy all dedim. Şunları da deploy diyelim. Tamamdır, güzel. Canım bir miktar az ve medkit'im yok. O yüzden biraz dikkat etsek iyi olacak. Şöyle taarruz tüfeğini çektim. Şimdi, şimdi. Gençler, benimkiler nerede? Benim elemanlar nerede? Benim elemanlar şurada. Şimdi. Aslan parçaları. Ablalar galiba buradan ilerliyor. Bizimkiler burada. Şimdi şöyle yapalım. Siz ablalara şöyle şuradan destek olun. Abla ekibi de sol kanattan ablalara destek olsun. Ben de arkadan şöyle tıngır tıngır ilerleyeceğim. Canım bir miktar az, dikkat etmem lazım. Bu arada bu silaha mermi koymayı mı unuttuk biz ya? Allah Allah, sadece kırk mermim var. Bundan ne haber? Oo, sniper'ımızda mermi bol. Mermi bol, güzel. Ayberk bunu beğendi. Sniper'da bol mermi olması en azından işimize gelecektir ziyadesiyle.
Şimdi şuradan bir ilerleyelim. Herhangi bir düşman teması yok. Gece görüşümüzü de açarız eğer birazdan ihtiyaç olursa. Ki şu dört abla ne yapıyor tek başına ya? Şurada bir beş kişilik abla ekibi daha var. Ama onlarda herhangi bir hareket göremiyorum. Bunlar yaldır yaldır gidiyor, inşallah başlarına bir şeyler gelmez. Hızlı hızlı, haydi haydi haydi. Ben de bizim abla ekibiyle gidiyorum. Düşmanla görsel temas sağladım. Şöyle hatta vurdum da. Evet, düşmanla ilk sıcak teması ben gerçekleştirmiş oldum. Birini indirdim. Sen de bir in, sen de in. Güzel bir headshot çaktık. Umarım şuradan kimse gelmez. Bu arada Bannerlord'un son beş altı bölümünde boğazımda küçük bir problem var. Bazen konuşmakta zorlanıyorum sevgili dostlar. Ara ara öksürüyorum vesaire. Şu anda da öksürdüğüm için kusura bakmayın. Bazen e, böyle oluyor. Hani ciddi herhangi bir şey yok. E, bir de, bir de şöyle bir durum var. Bu zamanda böyle en ufak şeyde korona e, insan korkusuna <laughs> kapılabiliyor. Herhangi bir şeyim yok, merak etmeyin. Sadece boğazımda küçük bir şey var böyle. Gıcık var diyeyim birkaç gündür. O yüzden e, Bannerlord'un son bölümlerine de ara ara böyle öksürdüğüm oluyor. Şimdiden kusura bakmayın. Zaten anlayış göstereceğinize eminim. Ama ben hali hazırda burada da aynı durum yaşanmışken onu belirteyim istedim. Şimdi son üç tane düşman kaldı. Son on saniye, birazdan yerleri belli olacak. Nereye sıkıyorlar bunlar? Şu tarafa sıkıyorlar. Biri düştü. Evet. Yerlerinde gördük. Şurada tam karşımda gözüküyor ki tam karşımda. Ona güzel bir headshot çaktık. Bu arada direkt skopu açmamla zıbam diye çakmam bir oldu. Güzel, çok güzel. Şuradan bayağı güzel de ekipman çıktı ama hmm. Evet, biraz tatsız oldu çünkü yerimiz yok. Abi şu walkie talkie'leri bıraksam diyeceğim. yedi altmış iki mermim çok, beş elli altıya mı ihtiyacım var? Benim öbür silahın mermisi ne ki? beş elli altı. Abi şunları bırak. Bunlar güzel para ediyor ama. Yok, bir dakika bir dakika bir dakika. Onları bırakma. Güzel para edenler kalsın. Şu mermileri şimdilik bırakalım. Bir tane de eleman var. Bu elemanı da hemen esir alalım. Ve yolumuza devam edelim. Şurada Gorinka'ya gidip şunları bir satalım bakalım. Eğer satabiliyorsak tatlı olur. Biraz para girer cebimize.
Da şimdi Weapon Dealer'a bir git. Şimdi mermimiz var. Oo, bomba atar mı bu? Güzele benziyor. P D R var iki tane. A K on ikimiz var. üç tane. Bizim ekiptekileri aslında şöyle biraz dağıtsam iyi olur silahları diyeceğim de zaten şu an gayet iyi durumdalar. Hmm, nasıl yapsak acaba? Bilemedim Altan. Bilemedim. Armorcuya bakalım diyeceğim. Armorumuz da gayet iyi. Şurada satabileceğim bir şey var mı? Şunları bir sat bakayım. Şunu da sat. Şu demiri de sat abi. Şunu da sat. Şunu da satalım. Tamam. Şu an için yeterli. First aid kitimizde bu kadar bir tane varmış. Hemen first aid kitimizi de alalım. Lazım olacak. Şöyle. Onun haricinde şöyle bir bakıyorum. Mermimiz bitmiş. Bir tane yedi elli altı tak şey yedi elli altı diyorum. beş elli altı takalım. Skill pointlerimiz de var. Attribute point'imize acaba bir tane marksmanship versek mi? Agility'ye mi versek ya da? Hmm, bilemedim. Şu speed'imizi bir arttıralım ya. Agility'ye biraz abansam iyi olacak. Armor'umu altmış düz yapalım. Pistol kalabilir. Rifle'ımızı biraz arttıracağım. Biliyorsunuz genelde sniper takılıyoruz sevgili dostlar. Tamam. Partimize bir bakalım. Bu ablalarımıza başka bir şeyler verebilir miyiz diye düşünmüyor değilim. M dört on altı var. Bunlarda ne var? V T on dört. Ablacığım sizlerin marksmanship'leri iyi. Rifle'ları da deli dehşet yüksek. Bu abla hariç. Bu ablanın assault rifle yüksek. Bu ablaya ben assault rifle sağlam ne verebilirim? Şu P D R'ler iyi aslında. A K on ikiler de iyi. Tamam, A K on iki kalsın sende. Sende ne var? V T on dört var. Sen ama sniper'sın. Tamam. Sendeki iyi durumda. Sana başka verebileceğim bir şey var mı? Assault rifle, assault rifle. Hmm, tamam. Bizde hep assault rifle var. O yüzden bizim için çok şey bir durumda değil onlar. Şimdi siz S M G'ci abilersiniz. Evet, bunlar full S M G kullanıyor. Şu sniper abimiz rifle'cı. Ona zaten rifle verdik muhtemelen de. Bakalım assault rifle, rifle abi M K on dört vereceğim sana, en azından kendi yeteneğine daha uygun. Hatta dur ya, sana ben bir silah çözeyim ya, bir dakika. Gorinka'dan bu abiye ben bir silah çözeyim. Şöyle, aman Baraka'ya girip duruyorum yanlışlıkla. Baraka'ya değil abi, Weapon'cıya bir gel. Şu rifle mı? Rifle V T on dört ablalarımıza verdiklerimizden. Şimdi şunları satalım diyeceğim, bunları satamıyorum. Şunu alayım. Şunu satayım.
Senle öyle anlaşalım. Biraz da beş elli altılık mermi varsa bana onlardan ateşle bakayım. beş elli altı var. Şöyle biraz da beş elli altı almış olayım. Şunları satayım. on bin cukkalayayım buradan. Hatta gidip bu paraya da birkaç tane eleman alayım. Aynen öyle. V T'yi aldım mı? Aldım. V T'yi aldım. Şimdi şuradan çık abi. Baraka'ya git. Milita Sniper. M K on dörtlü Sniper'ı ne yapayım abi? O kadar para vereceğim. Ama V T on dörtlü bir Sniper'a da yirmi beş bin lira verecek hem param yok hem de <laughs> o kadar vermek istemiyorum. Şimdi şöyle. Buraya adam almadık ama en azından şuradaki abinin silahı bir değiştirelim. Yani en azından bir V T on dörde upgrade edelim bu abimizi. Tamam, güzel. Tabanca verebiliyor muyum sana? Var mı tabancan? Diyeceğim de sana niye veriyorum ki? Bir sürü eleman varken tabanca ihtiyacı olan. Bunlar da var. Şu ablamıza vereceğim. Bu ablamız bu silahı hak etti gibi hissettim. <laughs> Hiçbir sebebi yok, mantıklı. Ona verdik. Şöyle taarruz tüfeğimiz için de hemen üç tane şarjör koyalım ve yolumuza devam edelim. Güzel. Şimdi şurada on altı kişilik bir ekip var. Tek başıma acaba mücadele edebilir miyim ya? Hep biz ablaların peşinden gidiyoruz ya. Acaba tek başımıza da böyle bir e, çılgınlık yapsak mı diye düşünmüyor değilim. Bir ara bir çünkü yani ilk bölümlerde tokatlandığımızı hatırlıyorum. Ama şu an güçlüyüz. Paramız var, gücümüz var. Şu esiri satayım bir dakika. Şu esiri satayım aklıma gelmişken. Şu esiri bir satalım. Sonra en azından biraz daha rahatımıza bakarız. Ne dersiniz? Şimdi bara gidelim. Sell prisoner. Oo, güzel. Güzel para kaldırdık. Şimdi burada var mı acaba? Abi eşyasız alsam diyeceğim de eşyasız da. Hmm, aslında eşyası daha ucuza geliyor abi ya. Bir dakika. Rifleman. Eşyalı ne kadar ki sen? Eşyalı da yedi bin lirasın. M K on dördün var. S M G'ciler bu kadar. Bu ablalar ne kullanıyor? Assault Rifle kullanıyor da çok da güçlüler, çok da güçlü değiller. Şu abiyi ben alacağım yedi bin liraya. Onu da hemen koyalım. Onu da hemen koyalım şöyle ekibe. Şimdi abicim sen de şu ekibe bir dahil ol. Tamam, güzel. Sana verebileceğim bir şey var mı? Kask mask yok. Tabanca da yok. Tamam, idare et artık, bu kadar. Adam olana çok bile. Adam olana çok bile yeter. O kadar eşya.
Diyerekten şu tarafa doğru ilerleyelim. Şurada bir Pirate Base var. Abi şu an biz on üç kişi miyiz? on üç kişiyiz. Bence bence birilerini tokatlayabiliriz. on on bir kişilik en azından bir ekibi tokatlayabiliriz. Şunlar yirmi yirmi yedi kişi. Bunlar bizi bir miktar aşabilir ama şöyle kendi dişimize göre bir rakip bulsak tadından yenmez bence. Şimdi gene dönüp dolaştık Gorinka'ya doğru gidiyoruz. Şu Lubativ'e doğru ilerleyeceğim. Böyle bir on kişilik falan bir pirate ekibi veya bandit ekibi falan görürsem onlara dalabilirim. Onlar bizi o kadar zorlamayacaktır. Şurada beş kişilik bir bandit ekibi görüyorum. Aa, bir dakika. Bizim ablalar bizde e, şey yapmak istiyormuş. Bir ittifak kurmak istiyorlarmış. Müttefik olmak istiyorlarmış. Olur ablacığım. Sizinle müttefik olmak benim için büyük bir şeref. Ee, Uman Brotherhood'ları ve Free Cossacks'larla bu arada ilişkimiz düştü. Şurada on üç kişilik bir ekip gördüm. Şu on üç kişilik ekibi tokatlayacağım. Acaba şey yapsam mı? Biraz tehdit etsem mi? yüzde otuz şansım var. Hadi sökül bakayım paraları dedim. Hayır dedi. Madem öyle Hotri meydan dedik. Hücum edelim bakalım sevgili dostlar. Şu on üç kişilik ekibi bir tokatlayalım. Sonrasında az önce e, haberleri falan gördüm orada. Ablalarla ilgili haberleri bir okuyalım. Bizi bu arada adam yerine koyup hani e, bizde müttefik olmak <laughs> istemeleri gerçekten oldukça onure edici. Ayberk bunu beğendi gerçekten. Ekibi şöyle birbirinden pek ayırmak istemiyorum. Birlikte hareket edeceğiz. Ablalar yok çünkü önden saldıracak. Ablaların olmaması işlerin seyrini değiştirebilir. Yani şu aşamada kaybedeceğimizi sanmıyorum ama biz yine de tedbiri elden bırakmayalım. En kötü üç dakika sonra zaten elemanların yeri belli olacak. Biz de o sırada onları bulur, çatır çatır avlamaya başlarız. İmdi, şimdi ne yapacağız? Bir dakika. Bu elemanlar nereden gelir ki? Şöyle haritayı da bir göreyim. Bunların dümdüz gelme ihtimali pek yok. Ben şöyle hakim bir tepeye çıkıp rahat rahat görebileceğim bir yere geçeyim. Bir hareket mi gördüm orada? Herhangi bir hareket yok. Şu an için ortalık temiz. Bizim elemanlar da ilerliyor. Ağır ağır. Görsel temasta bulunduğum anda düşmanlara saldıracağım. Şöyle taarruz tüfeğimi ben her ihtimale karşı çekeyim. Evet, çok yakınlarmış çünkü. İyi ki taarruz tüfeğini çektim.
Aman Ali Rıza Bey. Tatlar kaçmasın. Tatlar kaçmasın. Nereden sıkıyorsun? Şuradan sıkıyorsun. Sen bir öl. Oo, sen hala ölmedin mi reis? Sen bir öl dedik. Heh, tamam. Sen de öl. Ha, bunlar o kadar güçlü değilmiş ya. Tamam. Bunlar o kadar güçlü değilmiş ama yine de tedbiri elden bırakmamak lazım. Ee, şöyle şimdi ben buradayım. Düşmanlar burada. Abi emirleri boş verin. Şuradan şu elemanları avlayın. Abla ekibi yukarı doğru gelsin benim yanıma. Sonrasında diğer elemanlar düşmanları karşılasınlar. Şu abiye bir headshot çakmak istiyorum. Çaktım. Son dokuz tane kaldı. Evet, düşmanlar aşağıda kaldı. Şurada iki tane lale görüyorum. Şu bir. Evet, yavaş yavaş bordo bereli modunu açtık yalnız var ya, çatır çatır indiriyoruz. Şu abiye de bir headshot çakalım. Evet, işte geliyor özel harekat style'a abilerimizi indirdik. Orada bir bomba mı atıldı? Evet, düşmanlar kaçıyor bu arada. Abi o bombayı kim attı orada? Kim niye bomba attı oraya? Son üç tane düşman kaldı. Kaçanlar da var. Az önce yazısını gördüm. Kaçtıklarına dair. Abi şu saatten sonra charge diyelim. Hücum emrini verelim. Ama herkese charge diyelim. Hücum etsinler. Gördüklerini indirsinler şu saatten sonra. Çok defansif takılmanın anlamı yok. Neredeler peki? Nereye sıkıyorsunuz siz? Ben mi göremiyorum? Tamam, biri düştü teröristlerden. Kaçıyorlar mı acaba son ikisi? Çünkü ben iki tane kaçan gördüm. Aa burada. Aa bir dakika. Elemana bak. Karanlığın içine girmiş. Saklanmış. Ben de görmüyorum var ya, ateş etmese görmeyecektim gençler. <laughs> Gözümün önündelermiş. Görmedim elemanları. Oo, bu arada çok tatlı silahlar ve vestler çıktı. Çok güzel abi. Çok güzel. Şimdi değersiz bir şeyi satayım diyeceğim de. Genelde işe yarar şeyler bunlar. O yüzden birkaç tanesini bırakacağım. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan hemen Gorinka'ya doğru ilerleyeceğim. Elemanlara yeni eşyalar falan vereceğim. Satabildiğimi satacağım. Şimdi bizim ablalar tam değil mi? Ablaların eksiği yok. Ablaların ekibinde şu eleman da tam. Hani yirmi iki yeter. yirmi iki şimdilik yeter. Şimdi size verebileceğim bir şey var mı? Gaz maskesi var. Şunu al. Bunun da bu arada zırhı iyiymiş ya. Gaz maskesi kadar iyiymiş. Tamam, neyse. Sana zırh verecektim, varmış. Bu ekibin de zırhları fena değil. En düşüğü yirmi iki. Ablalarda durum ne? kırk iki yirmi iki. Ablacım sana daha iyisini verebiliyor muyum? Sana şöyle bir kırk beşlik vereyim ablacım.
Bu arada seviyede atlamışlar. Bunları da hemen upgrade eyleyelim. Hop. Şu ablalar önemli. Paramız bayağı gitti ama Allah'tan zenginiz şu an. Sıkıntı yok. Şu abilerden ne haber? Abiler de level atlamış. Tamam, güzel. Şunları da halletmiş olduk. Şimdi kask veremiyorum hiçbirinize. Tabancalık bir durum yok. Yeni tüfekler var ama bir dakika. Hmm, sen neciydin? Rifle'cısın. Sana gitmez. Assault Rifle'cı kim var bizde? Assault Rifle'cı ablamız vardı sanki ya. Sen miydin Assault Rifle'cı? Sendin ablacığım. Bakalım sana daha güzel bir şey verebiliyor muyuz? yedi altmış ikilik iki tane Assault Rifle'ımız var. Hmm, bakalım. elli sekiz, altmış bir. Hmm, A K on iki daha iyi. Şöyle A K on iki sende kalsın. Biz sana zaten en klimalısından bir silah vermişiz. O yüzden daha iyisini vermeye gerek yok. Şu abimin zırhını otuza çıkarayım dedim. Bunu giyecek şey yok dedi bende. Tamam, o zaman sıkıntı yok. Şu an bunları satabiliriz ihtiyacımızın dışında. Yeni bir haber var. Neymiş bu haber? Şu neymiş? Ha, günlük şeyler. Abi bir saniye. Bunlar bana para mı veriyor şimdi? Ben bu kadar parayı nereden elde ettim? Bu ablalar beni maaşa mı bağladı? Öyle bir şey yazmıyordu ya. Sadece müttefik olmak istiyorlardı. Abi müttefiklere para ödüyorlarsa bayağı iyi. Tam anlayamadım ama bayağı iyi. Eğer bu konuyla ilgili bilginiz varsa lütfen yorumlara yazın sevgili dostlar. Oo, burada çok güzel bir silah var ama fire speed'i çok yavaş. Neyse, şunları ben bir satayım, okutayım abi. Şunu da sat. Tamam. Şu an için oldukça iyi. Bir on bin lira daha cukkaladık. Bu paraya bir eleman daha alabiliriz. S M G Fighter mı alsak? Rifleman. Bilemedim. Sniper var bir tane de. Abi gerçekten M K on dört kullanan sniper istemiyorum ya. Seni itemsiz alsam sana verecek eşyam var aslında. <clears throat> Sniper. Hmm, seni alayım abi ben. Tamam gel. Sana ben silah alırım. Sana ben silah alırım. Sen rifle'cısın. Sana güzelinden bir rifle çözeyim. Assault rifle değil de düz rifle yok mu abi? M K on dört hariç lütfen M K on dört hariç bir rifle istiyorum. Assault rifle. Bunların hepsi assault rifle.
Abi bu güzelmiş. Bu çok güzel bir rifle da yirmi bin liralık silahı da askere vermem yani. Kusura bakmasın. Abi şöyle yapalım. Sen şimdilik savaş alanına girme. Takıl burada, tamam mı? Sana ben bir tane zırh da vereyim. Şöyle yirmi ikilik bir zırh vereyim. Senin rifle'ın yüksek ama sana uygun rifle yok. M K on dört de vermek istemiyorum şimdi diyeceğim de. Abi bir dakika, hiç yoktan iyi ya. Asker dursun. Elinde silahla dursun en azından. M K on dörtte olsa ben şimdilik alayım madem. Gene aynı fiyata denk geldi adam. Çok da bir şey değişmedi ama neyse, sıkıntı yok. Sağlık olsun. En azından bu elemanı da alalım. Şöyle şu tipi aynı olanları yan yana koyacağım. Tamam. Sen de şunu al abi. Kask herhangi bir şeyimiz yok. Giyebileceğim bir tek bu var. Şöyle hadi daha iyi bir zırh vereyim sana. Senin de abicim zırhını dokuz yapalım. Sizin zırhlardan ne haber? Abi çok dandik bu zırhlar. Size de güzel bir pantolon çekelim. Şöyle dokuzluklardan veriyorum. Sende durum ne? Sendeki de dandik. Sana dokuzluk kalmadı. Sekizlik veriyorum abi. İdare et. Tamam. Çok güzel oldu. Var ya şu an tayfa katliam gençler. Tayfa bayağı katliam. Ablalarla güzel bir ittifak da yapmış olduk. Şu on sekiz kişilik ekip bizi takip ediyor. Videomuzu burada sonlandıralım. Diğer bölümde şu on sekiz kişilik Pirate ekibiyle bir bakalım başımıza neler gelecek. Bizi dövebilecekler mi? on dört kişilik yeni ekibimiz, yenilenen silahların ve güçlenen ekibimiz. Bakalım şu Pirate'ları, zor Pirate'ları yenebilecek mi? Evet sevgili dostlar, Freeman Guerilla Warfare maceramızda bir bölümün daha sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.